Gündüz senin devam et.
Saat. Şimdi şurada arkadaşlar 0, 6, 12, 18, 24 diyoruz arkadaşlar. Tarih yine aynı. Şuradan 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül.
Bu sefer gece mi?
Bu sefer 21 Aralık. Tamam mı? Şimdi yine burada gündüz süresi yazıyor yukarıda gençler. Tamam mı? Şimdi soruya baktığımız zaman şöyle bir şey olsun. Soru çözdüğü zaman tarihlere dikkat edin. Bak. Tarihe bak. Ne burada yazıyor?
20 yapacağız.
21 Haziran'da.
20 Evet.
Arkadaşlar 21 Haziran'da gündüz süresi yaklaşık olarak 19 saat olmuş mu?
Gündüz
Evet.
Peki 21 Haziran'da gündüz süresi eğer uzunsa ne diyeceğiz?
Kuzey yarım kürede.
Demek ki bu merkez ne yaşıyor? Yaz yaşıyor.
Yaz yaşıyor.
Kuzey yarım.
Ha tamam bak.
Kuzey yarım.
Soruya direkt düz mantıkla davranın. 21 Haziran'da gündüz süresi en uzun mu?
Evet.
Peki biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bizim arkadaşlar Ramazan ayı aklımıza gelsin. 3-4 yıl önce Ramazan ayında biz hemen 16-17 saat neydi arkadaşlar? Oruçluyduk değil mi? He. Ama ne vakitti? Yazdı. O zaman bir yerde eğer gündüz süresi uzunsa şuna baktım 21 Haziran gündüzümüz bayağı uzun. O zaman ne diyoruz? Burası demek ki yazdır. O zaman burası yazsa 21 Haziran hangi yarım küre yaz yaşar?
Kuzey.
Ha, kuzey yarım küre eşittir diyoruz. Bitti. Şimdi daha bitmedi arkadaşlar. Şuna devam edeceğiz. Bu sefer der ki bize bu merkez yine dünya üzerinde nerede yer alır? Burası diyelim ki 7 olsun. 7. merkez. Şimdi şuna baktığımız zaman sizce bu merkezimiz 7 mi? 1 mi? 2, 3, 4, 5 mi?
Bir. Bir.
Harikasın. Aferin. 1. Niye 1 abi? Niye 7 değil?
Çünkü orada kutuplar
Çünkü orası kutuplara giriyor.
Ha, kutup dairesinde 21 Haziran'da burası 24 saat neydi?
24 saat gündüz.
Gündüz yaşıyordu. Süpersiniz. Aferin. Bak şuna baktığımız zaman gençler 21 Haziran'da evet gündüz süresi zirve yapmış ama kaç? 18-19 saat gündüz yaşıyor. Demek ki kuzey yazdır. Kuzey yarımküre, kuzey yarımküre. Bir de ne diyoruz? Orta
Kuşak.
kuşak diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Var mı sıkıntı?
Yok.
Anladık değil mi?
Evet.
Eğer peki gençler bak şunu biraz daha uzatmış olsaydık.
O zaman hocam kutup.
Bak kaçıncı saate denk geldi?
24 o zaman 7.
24.
24.
He, peki 21 Haziran'da dünyanın neresi 24 saat gündüz yaşıyordu?
Kutup oluyor.
Kuzey kutup noktaları.
Kuzey Kutup.
Kuzey Kutup Dairesinde.
Dairesi. Dairesi.
Ha, tamam, dairesi. O zaman demek ki şunu siliyoruz. Şuradan aynı defterinizde bulunsun. Ne diyoruz? Yazdır. Kuzey yarımküre eşittir orta kuşak diyoruz. Tamam mı?
Hı.
Evet. Bunu yazın. Yukarıdaki de arkadaşlar. Şunu da grafiği de değiştirelim. Şöyle bir şey olsun bu sefer. Şöyle bir şey.
İkisi mi?
Şöyle bir şey olsun. Şimdi burada bakalım gençler.
Kış yaşam. Güney Kutup Dairesi değil mi?
Harikasın.
Hocam dörtte olur.
Değil mi?
Evet.
Dörtte olur.
Arkadaşlar dikkat edin. Bu sefer gündüz süresi en fazla hangi ayda?
21 Aralık.
21 Aralık'ta.
Kuzey yarımkürede kış.
21 Aralık'ta kaç saat? 24 saat yaşamış mı? O zaman ben diyorum ki buna.
Kuzey güney hocam.
Demek ki bu güney yarımküredir.
Kutup Daire.
Ve güney yarımkürede 24 saat gündüz yaşanıyorsa o zaman aynı zamanda güney yarımkürede hangi mevsim?
Güney Kutup Dairesi. Güney Kutup Dairesi.
Bu yazdır.
Yazdır.
Ve bu nerededir? Güney Kutup Dairesi.
Güney Kutup Dairesi.
O zaman bu merkez dünya üzerinde kim? 6. merkez diyoruz.
Evet.
Yani 6. Şu. Tamam.
Hep kutup kuşağı değil mi?
Ha, şurada diyoruz neresi? Güney Kutup Dairesi diyoruz. Tamam. 24 saat nerede? Dairelerde diyoruz. Şuna bakın. Zaten gençler bak. 21 Haziran'a bakın. Kaç saat gündüz? 0 saat.
Sıfır.
O zaman 0 saat gündüzler nerede olur arkadaşlar? Yani hiç yok.
Dairesi.
O zaman Güney Kutup Dairesi. 21 Aralık'a baktığımız zaman gündüz süresi zirve yapmış. 24 saat gündüz. O zaman kuzey güney yarımkürede yaz. Nedir arkadaşlar? Güney Kutup Dairesi. Buraya kadar anlamadığınız bir nokta yer var mı arkadaşlar? O zaman haftaya görüşmek dileğiyle.